Merhaba, Yurdagül'ce Lezzetler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Samsun'da Yöresel Lezzetler Festivali'nde derece almış olduğum sunum tabağı tarifimle geldim. Ve sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel tarifin hemen yapılışına geçelim. Ve ilk olarak ıspanaklı Maraş dövme dondurmamı hazırlayarak başlıyorum. yirmi adet ıspanak yaprağının üzerine çeyrek çay bardağı süt ilave edip blenderdan güzelce çekiyorum. Ve gördüğünüz gibi yarım su bardağı ıspanaklı püremiz hazır oldu. Ve bundan sonrasında hazırlamış olduğumuz dondurmamızı ilave edeceğiz. Ve videom uzun olmaması adına daha önceki videolarımda Maraş dövme dondurmayı paylaşmıştım. Ve burada da dört litre kadar sütten Maraş dövme dondurmamı yaptım. Ve dondurmamız şeker ve saleple güzel kıvam aldıktan sonra küçük bir tencere bir miktarını aktarıyorum. Ve daha sonrasında hazırlamış olduğum ıspanak püresini de ilave edip güzelce karıştırıyorum. Bu ıspanak püresiyle dondurmamızı hem rengini hem lezzetini hem de güzel bir aroma vermiş olacaktır. Ispanağı da içerisine ilave ettikten sonra ocakta beş on dakika kadar tekrardan karıştıralım ve daha özlü güzel olması için blenderdan geçirelim. Ve dondurmamızın üzeri kabuk tutmaması için ara ara karıştırarak soğutalım ve tamamen soğuduktan sonra mutlaka derin dondurucuya koyalım. Evet, gördüğünüz gibi dondurmamız soğudu ve bu aşamadan sonra artık derin dondurucuya koyabiliriz. Evet, bu da sade olan dondurmamız. Evet, dondurmalarımı ben derin dondurucuya koymuştum ve birkaç saat sonrasında bu şekilde alıp karıştırdım ve ara ara dövdüm arkadaşlar. Diğer sade olanı da aynı şekilde hazırladım. Ve gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel oldu, sünüyor. Sade Maraş dövme dondurmayı yıllardır yapıyordum. Gerçekten çok güzel oluyor. Bunu da yarışma için bu şekilde ıspanaklı olarak denemek istedim. Ama sonuç mükemmel oldu. Sizlere de yapmanızı tavsiye ediyorum. Dondurmamız olduktan sonra bu şekilde saklama kutularına aldım ve yerleştirdim. Üzerine kapatıp derin dondurucuda muhafaza edeceğim. Evet, sade dondurmamı da aynı şekilde hazırlayıp saklama kutularına koyup muhafaza edeceğim. Evet, dondurmalarımızı hazırladıktan sonra pastamızın kremasını hazırlamaya geçebiliriz. Tenceremize dört bardak süt, üç yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı un, bir adet yumurta sarısı ve bir su bardağı şeker ilave edip karıştıralım. Hepsini karıştırdıktan sonra ocağımızı kısıp kıvam alana kadar güzelce karıştıralım. Ve kıvam alan kremamıza bir paket vanilya ve bir yemek kaşığı tereyağı ilave edelim ve tekrardan karıştıralım.
Evet, kremamız oldu ve üzerinin kabuk tutmaması için ara ara karıştırarak soğutalım. Dilerseniz karıştırmadan üzerine bir poşet koyup soğuduktan sonra da aynı bu işlemi yapabilirsiniz. Evet, tamamen soğumuş olan kremamızın üzerine bir paket krem şanti ilave ederek mikserle güzelce çırpalım. Evet, kremamız çok güzel kıvamlı oldu. Bu krema o kadar güzel ki yarışmada da e, nasıl yaptığıma dair sorular aldım. Gerçekten birçok pastalarınıza da kullanabilirsiniz. Kıvamı, lezzeti gerçekten çok güzel oluyor. Ve burada on beş adet ıspanak yaprağının içerisine çeyrek çay bardağı süt ilave ettim ve e, püre haline gelene kadar blenderdan geçirdim. Ve püremi hazırlamış olduğum şerbetle buluşturdum ve ocakta yirmi dakika kadar kaynattım. Ve bu ıspanaklı şerbeti tabağımda dip sos olarak kullandım. Ve kekimiz için son üçüncü olarak diyelim arkadaşlar yirmi adet ıspanak yaprağımızın üzerine yarım çay bardağı süt ilave edip tekrardan blenderdan geçirelim. Evet, yemyeşil güzel bir şekilde ıspanaklarımızı da püre haline getirdik. Ve toplam bir su bardağı ıspanak püresi elde etmiş olduk. Evet, artık kekimizi hazırlamaya geçebiliriz. dört adet oda ısısında olan yumurtaların üzerine bir su bardağı şeker ilave edip beyazlayana kadar güzelce çırpalım. Evet, şekerli yumurta güzelce çırpıldıktan sonra üzerine hazırlamış olduğumuz ıspanak püresini de ilave edelim. Ve ardından bir yemek kaşığı sıkmış olduğumuz limon suyunu ve bir paket vanilya ilave edip çırpalım. Ve daha sonrasında bir buçuk su bardağı un, bir çay kaşığı karbonat ve bir tatlı kaşığı kabartma tozu ilave edip eleyelim. Ve hepsini karıştırıp çırpalım.
Ve hazırlamış olduğumuz kek harcımızı yağlı kağıdımızın üzerine yayalım. Ve beni buraya kadar izleyip halen daha kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zil sesini açmayı unutmayınız. Ve bildiğiniz üzere abone olmak tamamen ücretsizdir. Ve beğenmiş olduğunuz tariflerimi sevdiklerinizle, dostlarınızla ve özellikle sosyal medyalarınızda paylaşırsanız çok ama çok sevinirim. Ve siz değerli takipçilerim sayesinde daha da güzel yerlere geleceğime inanıyorum. Lütfen desteklerinizi esirgemeyiniz. Destek veren herkese şimdiden çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, kekimizi yüz seksen derecelik fırında yedi sekiz dakika kadar bir sürede pişirelim. Ve e, kürdan testiyle pişip pişmediğini test edebilirsiniz. Evet, kekimiz pişti. Ve beş dakika kadar soğuttuktan sonra kekimizi rulo şeklinde saralım. Ve beş dakika kadar kalıp alması için bekletelim. Ve beş dakika sonrasında kekimizi açalım. Ve keki tamamen kağıttan kurtaralım. Ve kekin üzerindeki bu kabarcıklı olan katmanı alalım. Dilerseniz bunu almadan da yapabilirsiniz ama kremayı sürerken mutlaka krema bu keki kaldırmış oluyor. Evet, gördüğünüz gibi kremamız gerçekten çok güzel oldu. Ve üzerine bir miktar kremamızdan sürüp her tarafını yayalım. Evet, kremamızı güzelce yaydıktan sonra rulo şeklinde saralım. Evet, bu sene Samsun'da sekizincisi düzenlenen Otlu Yemekler Festivali düzenlendi. Ve ben de bu yarışmaya ıspanaklı tatlı tabağı olarak katılmak istedim. Ve tabağım, sunumum, görselim, lezzeti gerçekten o kadar güzel oldu ki bana ikincilik getirdi arkadaşlar. Ve yarışmada ikinci oldum. Ve mutluluğumu da sizlerle burada paylaşmak istedim. Evet, kekimizi rulo şeklinde sardıktan sonra üzerini kapatıp e, uygun olan bir tepsimizi alalım ve bir gece mutlaka buzdolabında bekletelim. Evet, bir gün sonrasında kekimi buzdolabından aldım.
Ve yarışma sunum tabakları hazırladığım için daha güzel görüntü olması için kenarlarındaki e, kekleri bu şekilde kesiyorum. Ve her e, keki aynı santim ölçüyle kesmek istedim. Ve beşer santim olmak üzere bıçak yardımıyla kestim. Sizler evinizde daha ince olarak da kesebilirsiniz. Evet, bu şekilde keklerimizi dilimlemiş olduk. Ve artık sunum tabağına geçebiliriz. Ve sosumuzun kıvamı bu şekilde. Ve dip sos olarak ben sosumda arkadaşlar birer buçuk su bardağı şeker ve suyu kaynattım. on dakika kadar kaynatmışımdır ve ardından çekmiş olduğum püremi ilave edip yirmi dakika kadar daha kaynattım. Ve bu şekilde bir kıvam aldı. Ve fırça yardımıyla bir ortam ortasına gelecek şekilde güzel bir desen vermeye çalıştım. Ve tabağımın ortasına da kekimi biraz yan olarak yerleştirdim. Ve altmış gram beyaz çikolatayı bir tatlı kaşığı sıvı yağ ilave ederek benmari usulü erittim. Ve sıkma torbasını alıp bu şekilde desen verdim. Evet, kalan kremadan da üzerine güzel bir şekil vermeye çalıştım. Küçük desenli duyulardan kullanabilirsiniz. Ve pastamın ortasına güzel ve şıklık katması için dağ çileği ve nane yaprağıyla süsledim. Ve en son olarak pastamın yanında sunum ve lezzet olması için daha önce hazırladığım Maraş dövme dondurmamı ilave ediyorum. Ve daha sonrasında da ıspanaklı Maraş dövme dondurmamı ilave ediyorum. Kıvamını görüyorsunuz, gerçekten çok güzel oldu. Ve son dokunuş olarak iki tane nane yaprağını da ilave ettikten sonra tabağımın son hali budur arkadaşlar. Evet, yarışma sunum tabağımı sizlerle de yapıp paylaşmak istedim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz ise beğeni butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kaydetmeyi unutmayınız. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.